Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Karşınızda konuk takım Gençler Birliği ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. 1 numara Uğurcan Çakır, 6 numara Davinson
GALATASARAY GENÇLERBİRLİĞİ ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Sanchez, 42 numara
Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
17 numara Eren Elmalı, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané.
Ve ilk düdük geliyor. Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Müthiş bir top. İlkay, Mario Lemina, Torreira, Leroy Sané. Şuta müdahalesinin ardından top sekiyor. Rakibin bu topunu geçirmiyor. Kayarak müdahalesi başarılı.
Çok riskli bir müdahale. Neyse ki topa.
Mario Lemina, Torreira, İlkay, Torreira. Paslaşarak boşluk bulmaya çalışıyorlar. Eren Elmalı. Yerinde müdahaleyle topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor. Pozisyon orta için ideal. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. İyi bir hücum fırsatıydı fakat rakip savunma topu kazandı. Top dışarıda, taç kullanılacak. Topu yakın direğe doğru ortalıyor. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Osimhen, Leroy Sané orta fırsatını değerlendirebilir. Ve bu müdahaleyle topun yönünü değiştiriyor. İyi baskıyla bu topu kesiyor. Bakalım şimdi ne yapacak? Vareşanovic.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve topu tehlikeli alanın dışına gönderiyor. Torreira. Singo. Torreira. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Leroy Sané. Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Şut fırsatı sürüyor. Maçın ilk golü için harika bir fırsat buldu ama değerlendiremedi.
Aradıkları gol fırsatını buldular Özkan ama hiç iyi kullanamadılar. Bu gol kaçmaz.
Değerli seyirciler, sahaya yabancı madde atılmaması rica olunur.
Varešanović.
Teşekkürler.
Onyekuru. Aradaki boşluğu düşündü. Uzaktan şutunu çekti. Kaleci son derece dikkatli. Torreira. Osimhen. Galatasaray topu kaptırıyor. Uzaklardan sert bir şut denemesi ama kaleyi bulmuyor.
Takım arkadaşları pas bekliyordu ama o ısrarla kaleye vurmak istedi. Hiç de iyi vuramadı.
Barış Alper Yılmaz. İlkay. Torreira topu kaptırıyor. Onyekuru. Hakem düdüğünü çaldı, karar offside. Varešanović. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Topla buluşan Torreira. Kaleci bu topa iyi müdahale ediyor. Galatasaray bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak. Bu top ve bu kez gol atıyor. Kaleci harika kurtarmıştı ama geri dönen topa bu kez çok iyi vurdu.
Evet, şimdi bu golü bir kez daha izleyelim. Açıkçası ilk anda kaleci elinden geleni yapıyor. Ancak sonrasında onun da yapabileceği pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Talihsiz bir pozisyon.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Maçın ilk golü geldi. 1-0. Singo. Davinson Sanchez. Eren Elmalı. Torreira. Etkili bir pas olabilir. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Yerinde müdahale sonrası top taca çıktı. Hücumda topu kaptı ve şimdi büyük tehlike yaratabilir. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bir farklı öndeler ve acele etmeden paslaşarak hücum hazırlığı yapıyorlar. Rakibin önemli hücum fırsatını faulle engelliyor. Bu pozisyon için kart çıkabilir. Yaptığı faul sonrasında sarı kartı görüyor.
İtiraz edilecek bir karar olmadığını söyleyebilirim.
Kaleci serbest vuruşu kurtarmakla kalmadı. Topu tutmayı da başardı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Osimhen bu topu dağlara gönderiyor. Maçtaki ikinci golünün mutluluğunu yaşıyor.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Sané karşısındaki oyuncuyu çok şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Ancak kalecinin bu pozisyonda biraz hatalı olduğunu söylemem lazım.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Kapattığı yakın direkten basit bir gol yiyor. Daha iyi bir hamle yapabilirdi bence.
Galatasaray topu rakipten kapıyor. Hızlı bir kontratak olabilir. Ve top ağlarda gol! Fark giderek açılıyor ve şimdi 3'e çıkıyor.
Ve golü yeniden izliyoruz. Osimhen topu geriye çektikten sonra iyi bir pas veriyor. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Ve santra vuruşu yapılıyor.
Galatasaray'ın golü 10 numara Leroy Sané.
Galatasaray 3 gol farklı önde.
Rakibin gönderdiği ortayı kesiyor. Faul. Serbest vuruş kullanılacak. Bu arada maça 2 dakika ekleniyor. Torreira. Torreira topu kaybetti. Savunmanın arkasını düşündü. Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor. Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Eren Elmalı. İlkay. Singo. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve mutlak fırsatı tepiyor. Top kalecide.
Çok yakın mesafeden büyük fırsat yakaladı ama son vuruşu pek iyi olmadı.
Takım arkadaşı için iyi bir pas olmadı. Kale vuruşuyla oyun sürecek. Ve hakem şimdi oyuncu değişikliğine izin verdi. Leroy Sané. Singo. Torreira. Etkili bir şekilde top çeviriyorlar. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor.
Galatasaray sürekli pozisyon üretiyor ve rahat bir galibiyete doğru ilerliyor. Bugün hem oyun planları hem de son vuruşları çok etkiliydi. Rakiplerinin pek şansı yok gibi.
Şimdi üretken oyunlarını sürdürmek isteyecekler. Rakibin önemli fırsat yakalayabileceği bir pozisyonu faulle kesti. Kart çıkabilir. Hakem bu faulün sarı kart gerektirdiğini düşündü.
Artık yaptığı müdahalelerde daha temkinli olacaktır.
Kaleci frikikten gelen topu iyi takip etti ve tutmayı başardı. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. Leroy Sané. Osimhen gelen ortayı bekliyor. Güzel bir denemeydi fakat kalecinin müdahalesi başarılı. Ve rakibin pasının geçmesini önlüyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Tam zamanında topu kesiyor.
Müdahale etmese büyük tehlike olacaktı.
Topu uzaklaştırdı ve dışarı gönderdi. Taç atışı kullanılacak. Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Torreira, Mario Lemina, İlkay, Davinson Sanchez, Barış Alper Yılmaz. Tehlikeli geldiler fakat bir pas arasıyla atak sona erdi. Kalenin yan tarafına doğru kötü bir şut çekiyor. Nereye vurdu öyle? Torreira bir pas arasıyla topu kapıyor.
Çok doğru pozisyon aldı.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve Sané topu aldı. Mario Lemina. Ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir performans sonrası gelen hat-trick.
Şimdi gole bir kez daha bakalım. Kaleciyle karşı karşıya kaldıktan sonra olabildiğince sert vurmaya karar veriyor ve topu ağlara gönderiyor.
Galatasaray'ın golü 5 numara Victor Osimhen.
Ve skor 4-0 oldu. Şimdi kanattaki boşluğu kullanabilir. Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşları var.
Onyekuru, Vareşanovic, Osimhen. Kontra için uygun bir fırsat. Rakip ceza sahasına doğru tehlike yaratmaya çalışabilir. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Penaltıya sebep olduktan sonra sarı kartı da görüyor.
Özkan, bana göre hakemin kararının tartışılacak bir yanı yok.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Penaltı ve sarı kart doğru.
Çıkan oyuncu 45 numara Victor Osimhen. Oyuna giren 9 numara Mauro Icardi.
Penaltı kaçtı. Kaleyi tutturamadı ve yandan dışarı gitti.
Kaleci derin bir oh çekti. Kurtarmasına bile gerek kalmadı.
Son derece sönük bir performans sergiledi ve şimdi yerini başka bir arkadaşına bırakacak. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. İlkay Gündoğan hücumda hareket halinde. Ve bu faulle tehlikeli olabilecek bir hata kesmiş oldu. Hakemin eli cebine gidebilir. Hakem elini cebine götürdü, sarı kart.
Buna benzer fauller yapmaya devam ederse oyundan atılabilir.
Bu top ağlara gidebilir. Uzak mesafeden çok etkili ve sert bir şut ama direkten dışarı gidiyor.
Önünü biraz açık görünce hemen vurdu ama direğe takıldı.
Ve evet, şimdi oyuncu değişikliği yapılacak. Bu topu değerlendiremeyip kaybettiler. Bu dakikalarda iki takım da orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Orta sahadaki karşılıklı top kayıpları bitmiyor.
Gabriel Sara bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Gabriel Sara kaleye vurdu. Ve kaleyi bulan bir şut çekemiyor. Top direğin epey yanından dışarı gitti. Maçın normal süresinde son 10 dakikaya giriyoruz. Sané oradan golü atabilir. Yakın mesafeden sert ama kötü bir vuruş yaptı. Çok net bir fırsat yakalamıştı ama harcadı. Etkili bir müdahale. Kritik bir pas gönderiyor. Ve kale büyüyebilecek bir tehlikeyi faulle engellemiş oldu. Kart çıkma ihtimali yüksek. Hakem elini cebine götürdü ve sarı kart çıkıyor.
Maçın bundan sonraki kısmında biraz çekinerek oynayabilir.
Kaleci çok iyi pozisyon aldı ve bu topu tutmayı başardı. Topun önüne geçti ve kazandı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Abdülkerim Bardakçı topla buluştu. Torreira. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Sane gole çok yakın. Yakın mesafeden yaptığı sert vuruş isabetli olmuyor. Bu tür fırsatları iyi değerlendirmek gerekir. Hakem gecikmeli de olsa sarı kartını çıkarıyor.
Oyunu durdurmayarak yerinde bir karar verdi.
Torreira. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz tehlikeli bir ara pası gönderdi. İyi bir ara pası denemesiydi fakat yardımcı hakemin bayrağı havada.
Yakın bir pozisyondu ve çok az bir farkla ofsaytta kaldı.
Barış Alper Yılmaz. Gabriel Sara. Icardi. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Ve hakem maçı bitiriyor. Konuk ekip bu mücadeleyi kaybediyor.
Bugün oynadıkları futbolla rakiplerinin gerisinde kaldılar. Hocanın takımı toparlaması gerekecek.
Osimhen bu maçta gerçekten olağanüstü bir oyun sergiledi. Muhtemelen takımının da en iyisiydi.
Evet, bugün onu durdurabilen çıkmadı. Muhteşem bir performansla hat-trick yaparak bu maçı takımına kazandırdı.